Tabii, buyurun hocam.
Hocam, dünyada ekonomik rekabet önemli. Yani e, Avrupa Birliği'nin e, bir araya getirildiğindeki oluşturulan ekonomik rekabet nasıl Avrupa Birliği'ni güçlü kılıyor?
Evet. Ha, şey anlamında söylüyorsunuz değil mi? Rekabet olarak.
Evet,
Yani hocam şöyle anlatayım. Şimdi bizim yaptığımız işte e, yani rekabet diyorsanız Avrupa Birliği rekabet edemez. Şimdi sektör tamamen Çinlilerin elinde. Avrupa Birliği'nde şu andaki e, işin yani rahat dönmesinin e, tek nedeni nüfuslarının az olması. Nüfuslarının az olmasından kaynaklı. Bizim gibi genç nüfusları çok olsaydı onlar da bizim gibi çok daha büyük sıkıntılar çekeceklerdi. Şimdi burada mesela şöyle bir şey var. Almanya mesela çok gelişmiş. O Almanların gözünden baktığın zaman onlar diyor ki biz diğer hani Avrupa Birliği'ne girdik, biz diğerleri sırtımızda, biz onlara bakmak zorunda kalıyoruz. Yani aslında e, baktığınız zaman hani böyle çok büyük bir şey gibi gözüküyor ama aslında oradaki yaşayan insanlar bu konudan rahatsızlar. Birleşte yani birleşmenin rahatsızlığı hem küçük ülkeler için çok daha iyi oldu mesela Yunanistan için. Mesela bizim gibi yaşadığı bir büyük krizden çok çabuk Avrupa Birliği'nin sayesinde kurtulabildi. E, o şekilde döndürüyorlar. Ama rekabet için dediğim dediğim gibi hocam yani Çinliler, biz küçümsüyorduk bu insanları hani kopyasını yapıyorlar diye. Adamlar aslında kopyasını yaparak işi öğrenip şimdi bütün dünyaya bu teknolojiyi satıyorlar. Ve gerçekten korkunç bir teknolojileri var şu anda yani.
evet.
Bizden belki Avrupa Birliği'nden elli sene, belki bizden yetmiş sene öndeler yani.
Ali Hoca biraz önce sizden önce şunu dedi. Neden hep Avrupa'ya gidiyoruz? Niye?
Yani Çin'e niye gitmiyoruz mesela? Ben Çin'e gitmek isterim. Benim işim kendimi geliştirmek istiyorsam Çin'e gitmek isterim.
<laughs> <clears throat> Ben de size şöyle bir e, olaydan bahsedeyim. E, ben meslek dersi öğretmeniyim. Öğretmen öğrencilerim benim e, organize sanayi bölgesinde e, iyi işletmelerde staj görmekte. Bu staj çalışmalarında öğretmenler denetlemekte. E, çok iyi bir otomasyon fabrikası var. Otomasyon fabrikasına gittiğimde şunu gördüm. yedi sekiz tane Çinli o fabrikada çalışıyor. Tokat gibi küçük bir ilde yedi sekiz tane Çinli çalışıyor.
Evet.
E, işletme sahibiyle görüştüm. İşletme sahibi böyle diyor. Yani biz bunların oturumunu, çalışma iznini almak için çok yani acayip derecede zorluklarla karşılaştık diyor. Yani çok zor şartlarda biz bunları buraya getirdik diyor.
Mesela Avrupa Birliği'ndeki en önemli avantajlardan birisi bir Yunan'ın e, Danimarka'ya gidip çalışma imkanı bulabilmesi. Bu da büyük bir avantaj. Öyle düşünüyorum yani. E, öyle düşünüyorum. Evet. E, ilave etmek istediğiniz şey var mı hocam? Muhammed Hocam?
Hocam yok, yani Çin'in avantajı bir, maliyeti çok düşük. Yani nüfus orada hani iş, işçilik çok ucu- düşük olduğu için maliyet çok düşük. O yüzden diğer devletler rekabet edemiyor. Yani Çin- Çin'in en büyük avantajı bu. Hocamızın dediği gibi. Ve tabii ki de boş durmuyorlar. Teknolojileri, elde ettikleri teknolojileri de geliştiriyorlar. Bu ikisi bir araya gelince hani Avrupa Birliği geride kalmış oluyor yani. Bu e, maliyet çok büyük bir avantaj Çin için.
Aynen aynen. Katılıyorum hocam.
Düşük maliyet.
Evet. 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 Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Renk kattınız.
Teşekkürler Müslüm Hocam. Sağ olun.
Tekrarını yapalım abi.
Ve Muhittin.
Bunun tekrarını yapalım abi inşallah.